Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz BAYLANBU yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir tüm severlerim dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dostlar yine çok fazla sormuş olduğunuz GameLoop 64 bit üzerindeki deneyimlerimi ve aynı zamanda artı ve eksi yönlerini aktarmak adına bu videoyu çekme gereksinimi duydum dostlar. Bu videoyu çekme gereksinimlerimden temel amaçlarından birisi olan arkadaşlar GameLoop uzun vadede deneyimlemiş olmam. Bildiğiniz üzere yaklaşık 1-2 haftadır, daha doğrusu 2 haftadır diyebiliriz buna, GameLoop 64 bit sürümünü kullanıyorum ve birçok artı ve eksi yönlerini kendim deneyimledim. Bu deneyimlerin neticesinde de sevgili dostlar birkaç artık aklımda yer edinmiş bilgiler ve aynı zamanda PUBG Mobile için özellikle GameLoop 64 bitin yerini ve önemini sizlere bahsedeceğim dostlar. Lafı fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim dostlar. Videomuza geçmeden önce şöyle bir ufak bir like atıp kanalımıza da hala şöyle bir aşağıda bir abone butonu var. Abone ol butonu eğer size açıksa arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Benim için çok çok önemli kriterler bunlar dostlar. Bana sağlayabileceğiniz en büyük destek videoyu like atıp kanalımıza da abone olmak. O halde hazırsak videomuza geçiyoruz. Dostlar ilk etapta ele alacağımız konu elbette GameLoop'un 64 bit sürümünü güncellemeli miyiz yoksa güncellememeli miyiz konusu. Bununla ilgili kanalımda 2 adet video var fakat burada tam bir temel olması adına ve aynı zamanda toparlayıcı bir içerik olması adına bu videoda sizlere bahsedeceğim. Özellikle GameLoop'un 64 bit sürümünde nihai bir performans sağlamak için dostlar sisteminizin çok kararlı ve iyi olması şart. Bildiğiniz üzere emülatör aracı uygulamaları maalesef ki optimizasyon anlamında Android işletim sistemlerine baz alırsak arkadaşlar yeterli gelmeyebiliyor. Bunun neticesinde de dostlar yine oyun içerisinde ya da uygulama içerisinde FPS dropları ve kasma donma sorunları gibi birçok sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. GameLoop'un 64 bit sürümünü 2 haftadır deneyimlemem esnasında arkadaşlar birçok sorunlarla ve birçok güzel hususla karşılaştım dostlar. Bunlardan ilki tam ekran olayı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere eski, daha doğrusu 32 bitlik GameLoop sürümünde tam ekran tam verimli bir şekilde çalışmıyordu. Yani bir pencereli ekran gibi çalıştığı için size tam ekran bir oyun deneyimi sağlayamayabiliyordu GameLoop 32 bit. GameLoop 64 bitte ise sevgili dostlar tam ekran gerçekten bir tam ekran gibi çalışıyor. Buna örnek verecek olursak da sevgili dostlar GameLoop içerisinde F11'e bastıktan sonra tam ekran içerisindeyken 64 bit sürüm için konuşuyorum elbette. Herhangi bir oyunda ya da uygulama içerisinde alt tab işlemleri maalesef ki çalışmıyor. F11'den çıkmadığın sürece, yani tam ekrandan çıkmadığın sürece arkadaşlar herhangi bir altta uygulama ya da dokümanı ana ekranınıza getiremiyorsunuz sevgili dostlar. Bununla birlikte elbette bu FPS stabilizasyonu anlamında bizlere artı sağlayacak yönlerden birisi. Diğer yönden ele alacak olursak da sevgili dostlar oyun içerisinde çok daha kararlı performans vermesi. Yaklaşık dediğim gibi 2 haftadır kullandığım sonuçlar neticesinde arkadaşlar rank maçları esnasında özellikle hiçbir şekilde oyun içerisinde drop yaşamadım arkadaşlar. Elbette oyun içerisinde adamlarla karşılaştığımızda ya da kalabalık bir ortama girdiğimizde FPS'lerimiz elbette 60'lara 70'lere düşüyor. Fakat 32 bitteki gibi takılma esnasına gelecek kadar bir FPS drop'u yaşamadım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere 32 bit sürümde ben bunları daha önce birkaç kez yaşamıştım ki benim sistemim bir hayliyle yeterli olması açısından ve birçok ayarı yapmış olmama rağmen. 64 bite gelecek olursak da sevgili dostlar, FPS'im aşağılara çekilmesine rağmen oyun içerisinde herhangi bir drop şu ana kadar yaşamadım. Özellikle rank maçlarında arkadaşlar. Bir diğer değinmem gereken hususlardan birisi de arkadaşlar işlemci, RAM ve ekran kartı tüketimi. Bildiğiniz üzere bununla ilgili de bir videom var ve ben ortaya şu anda koyarım. Aynı zamanda da kartlara da koyarım. Bununla ilgili zaten açıklama yapmıştım fakat tekrar değinmem gerekirse arkadaşlar, maalesef ki 64 bit sürümünde GameLoop daha fazla işlemci ve RAM tükettiğini söz edebiliriz. Ekran kartı konusunda da maalesef bu noktada geri kalıyor. Ekran kartı kullanımımızı ben kendim deneyimlemem adına arkadaşlar, özellikle oyun içerisinde düşük bir ekran kartı GPU kullanımıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Yine de bu konu oyun içerisinde elbette bir darboğaz söz konusu getirebiliyor. Çünkü ekran kartı kullanımımız az ve işlemci yüküne daha çok ihtiyaç duyduğu noktada GameLoop'un oyun içerisindeki kasma donma sorunlarının en büyük etkenlerinden birisi de bu arkadaşlar. Bir diğer konumuz işlemci konusu, işlemci tüketimi ya da işlemcimizin ne kadarını kullanıyor konusu. Çoğunuzun da bilmiş olduğu gibi sevgili dostlar, bilgisayarıma, daha doğrusu sistemimde takılı olan işlemci modeli Ryzen 5 3600 model daha doğrusu arkadaşlar. Bu işlemciyi ben yer yer 4.4 GHz'lere, 4.6 GHz'lere, 4.7 GHz'lere kadar bir overclock yapma şansım oluyor. Bu frekansların getirmiş olduğu avantajlardan birisi de arkadaşlar, overclock'u bırakıp direkt turbo frekansı sürekli çalışmasından kaynaklı arkadaşlar işlemcimin sürekli aynı performansı almam ya da FPS anlamında ya da işlemcimin ara ara geçişlerdeki, yani daha doğrusu base clock'tan turbo frekanslara geçiş esnasındaki artış ya da azalışlarda FPS kayıpları yaşamamamın en büyük nedenlerinden birisi sabit bir frekansta oyun deneyimi sağlamam. Elbette bu noktada en önemli olan hususlardan birisi arkadaşlar, işlemcinizi soğutan soğutucunun çok daha iyi performanslı, daha doğrusu verimli çalışması. Bu konuda sizlere şöyle örnek vereyim arkadaşlar. İşlemciler, özellikle laptoplardan bahsediyorum. Turbo frekanslara çıkması için işlemci sıcaklığının düşük olması lazım. İşlemci sıcaklığınız belirli bir limitin üstüne çıktığı noktada arkadaşlar, işlemciniz turbo frekanstan base clock'a doğru geri geliyor arkadaşlar. Bu da performansınıza kayıplara neden olur. Aynı zamanda masaüstü bilgisayar kullanıcılarında da aynı sorunlarla karşı karşıyayız. Özellikle AMD'nin Zen teknolojisi bu noktada çok büyük farklılıklar yaratıyor arkadaşlar. Zen 1 Zen 2 teknolojisi arasında zaten bununla ilgili bir video çekerim. Zen 2 teknolojisinde özellikle örnek verecek olursak 3.6 GHz'lik bir işlemci frekansına sahibiz base clock'una, yer yer 4 GHz'e kadar çıkabilen bir turbo frekansa sahibiz. Bunu örnek verecek olursak Ryzen 5 1600 AF de olabilir bu noktada. 1600 AF 4.1 4.2 GHz'e çıkmak istediğini varsayalım.
Bu işlemcimiz yer yer 80 derecelere 90 derecelere kadar çıkabiliyorsa arkadaşlar maalesef ki Zen teknolojisinin getirmiş olduğu avantajlardan birisi, daha doğrusu dezavantajı diyebiliriz buna. Yüksek derecelerle karşı karşıya kaldığı noktada işlemcimiz kendini soğutmak adına işlemci frekansını maalesef ki düşürüyor arkadaşlar. Bu noktada oyun içerisinde özellikle performans kayıpları da yaşayabilirsiniz. Peki GameLoop 64 bit sürümünü bilgisayarımıza kurmalı mıyız ya da kurmamalı mıyız sorusu. Bununla ilgili ben videomda bahsetmiştim arkadaşlar. Fakat tekrardan konu dağılmaması adına sizlere söyleyeyim. Özellikle sisteminiz yeterliyse arkadaşlar bu noktada sisteminize 64 bitlik sürümü gönül rahatlığıyla kurabilirsiniz. Sisteminizin yeterli olmasından kaidem şu arkadaşlar. Ryzen 5 2600X ve üzeri bir işlemciye sahipseniz, Intel tarafında ise sevgili dostlar i5 9400F ya da i3 10. neslin üzerinde bir işlemciye sahipseniz arkadaşlar 64 bitlik sürüme gönül rahatlığıyla geçebilirsiniz. Açıkçası GameLoop 64 bitlik sürümü bana soracak olursanız arkadaşlar ben gayet memnunum. Şu noktada herhangi bir şekilde sorun yaşamadım. Bazı sorunlar vardı elbette ama ben bunu GameLoop üzerinden sanıyordum ama birkaç farklı donanım bileşenlerinden daha doğrusu kaynaklı olduğunu çözümleyince GameLoop 64 bit sürümü üzerindeki maalesef herhangi bir şekilde olumsuz etkileri sizlere aktaramıyorum. Elbette dediğim gibi olumsuz etkilerine bahsedecek olursak özellikle yüksek işlemci ve RAM kullanımı. Bunun haricinde herhangi bir şekilde oyun içerisinde kasma donma sorunu yaşamadım kendi sistemim üzerinde. Bunları deneyimlemek adına 3 gün üst üste arkadaşlar sürekli Livik haritasında daha doğrusu rank maçlarını deneyimledik. Rank maçları esnasında herhangi bir şekilde oyunun droplanma konusu asla olmadı. O kadar kalabalık fightlara girmeme rağmen, o kadar rush atmamıza rağmen vesaire vesaire vesaire. Bunlarla ilgili herhangi bir şekilde 64 bitlik sürümde bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Bu videoyu biraz podcast tarzı yapmak istedim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videonun yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar kısmında yaşamış olduğunuz GameLoop ile ilgili ya da bilgisayarınız üzerinde yaşamış olduğunuz sorunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bu videoda yeni bir content fikri düşündüm. Daha doğrusu yeni bir fikir akımı yaratmak adına arkadaşlar. GameLoop üzerine ya da yine bahsetmiş olduğum gibi Windows üzerinde yaşamış olduğunuz sorunları Instagram BRSGNYL adlı adresten bana sorarak kendi story'imde sizlere canlı bir şekilde yanıt verebilirim. Sorunuzu altta koyarım. Aynı zamanda da sormuş olduğunuz soruyu canlı bir Instagram storiesinde arkadaşlar yanıt verebilirim. Sizlere daha iyi yardımcı olabilmek adına arkadaşlar böyle bir içerik düşündüm. Benim adıma daha iyi olacaktır. Çünkü sormuş olduğunuz sorunlara canlı şekilde yanıt vermem, storylerde kendiniz de görebilmeniz adına yaşamış olduğunuz sorunların çözüm neticesinde arkadaşlar en doğru en nihai kararlar da bunlardan geçiyor olabilir. Tekrar tekrar söylüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın efendim. Bay bay.